Final sınavı geldi, zamanı. Öğrenciler gelip soruyorlar. Hocam bilmem ne kitabından soracak mısınız? Ben projektör görmüş tavşan gibi kalıyorum. Diyorum ki Allah aşkına arkadaşlarına söyleme diyorum. Bu Allah Allah gidiyor, herkes de kitabın fotokopisi. Kollarının altı kitap fotokopisi doldu. Çalıştılar, çalıştılar, geldiler. Sınavı hazırlamak benim altı ayımı aldı. beş dakika sürdü sınav. Ben ama altı ay üzerinde düşündüm. Ya bunu sorayım mı, bu mu falan. beş soru internette dolaşıyor. Geçenlerde Tufan yollamış bana. Hocam internette dolaşıyor diye. Amerikalı profesör yaptı diyorlar. Bir yıldır dolaşıyor. Ben sınavı üç buçuk yıl önce yaptım. İki tane soruyu söyleyeyim size. Sadece iki soruyu. Beş dakikada bitti sınav. Organizasyonun bütününü görebilme diye bir madde vardır. İşletme fonksiyonları, Ar Ge, finans, insan kaynakları, pazarlama, Ar Ge neyse. Kesin soracağım ona göre dedim. Hepsi ezberlemişler. Soru şu. Soruyu büyük bir dikkatle okuyun. Kalın harflerle yazıyor. Birazdan sorduğum soruyla sizin gerçekten bir, bir herhangi bir şeyin bütününü görüp göremediğinizi ölçeceğim ona göre diye kocaman yazdım. İngilizce yapılıyor sınavlar. Soru şu. Jennifer'ın babasının beş kızı vardır. A. Lala, B. Lulu, C. Lele, D. Lili. E şıkkı, mantık sırasını sakın kaçırmayın dedim. Babanın mantık sistemini sakın kaçırmayın. Ve beşinci kızın adını E şıkkına yazın. Birkaç öğrenci Jennifer yazmış. Soruda diyor ki Jennifer'ın babasının beş kızı vardır. Çocukların hepsi lan bu ya Lolo'dur ya Lolo'dur. Direkt oraya Lolo çizgi Lolo. Sınavdan sonra bizimkilerden bir çocuk geldi. Çok çakal bir tip. Hoca dedi ya bu ne sınav, herkes onu konuşuyor. Ben tebriğe geldim sağ ol. Sen hocam dedi o kadar saf değiliz dedim. İkinci soruyu ne yaptın? Döndü. İngilizce'de Ö harfi yok. Lolo olacak değil mi? <laughs> Amcam çözmüş olayı. Diyor ki <laughs> o kadar da emin ki Lolo değil mi diyor. Dedim Lolo evet. Beşinci soru elli puanlık soru. Final sınavını düşünün ve elli puanlık bir soru düşünün. İletişim sorusu kesin soracağım dedim. Kitapları okumuşlar, ezberlemişler. Alıcı varmış, verici, mesajlar kodlanıp gidiyormuş, geliyormuş falan filan. Çocuklar onları anlatmışlar. Dürtü, ikilem, güdü müdü ezberletmişler. İletişim sorusu şu. Beş yıldır bu okulda öğrencisiniz. Beş yıldır sınıflarınızı temizleyen, benim her sabah kapıda gördüğüm müstahdem bir hanım var. Adı soyadı burada kocaman yazıyor. Soyadını yazmanıza hiç gerek yok. Sadece adını yazın, nokta. Sınıf şok. Biri elini kaldırdı. Hocam dedi ben yanlış mı anladım, nedir? Yani dedi şimdi o kadının adı Hatice ise. Şu anda dedi ben buraya Hatice yazarsam final sınavını mı geçiyorum? Bak dedim ne kadar basit. Yaz Hatice'yi, geç sınıfını. Dışarı çıktım.
İçeriden konuşmalar geliyor. Beyler kadının adı ne? Beyler kadın... Beyler bak bilen lütfen arkadaşlar elli puan ya. Arkadaşlar kimse mi bilmiyor? Beyler kağıtları bir gösterin bakalım. Ben dışarıda duyuyorum bütün konuşmaları. Çıkardılar kağıtları. Kimsenin kağıdında kadının adı yok. Beyler hocaların adını biliyorsunuz. Kızların adını biliyorsunuz beyler. Sınav oluyoruz zannediyorlar. Ders alıyorlar içeride. Ben dışarıda bekliyorum. Konuşmalar kesildi. Ben girdim içeri. Bitirenler versin dedim. Zaten beş dakikada bitti sınav. Verdiler kağıtları. Sınıftaki Ukraynalı, Çinli, Türk, Kıbrıs Türk'ü hiç kimse o kadının adını bilmiyor. Tek bir öğrenci. Ne yazmış kağıda biliyor musunuz? Hem de beni ikaz ettiler bu çocukla ilgili. Hocam şöyle adam olmaz, böyle kavgacı. Kağıda ne yazmış biliyor musunuz? Battı balık yan gider. Allah Allah. <laughs> Şimdi o soru battı balık yan gider. Türkçe. Hocam benim İngilizcem şimdi anlatacaklarıma yetmez. Ben o yüzden Türkçe yazıyorum demiş. Not vermeyeceğinizi de biliyorum. Çünkü yönetmeliğe göre Türkçe yazdığın sıfır puan. Cevabı doğru yazsın, sıfır. Hocam önce size çok bozuldum. Niye biliyor musunuz? Ne sorsanız iletişimle ilgili benim cepler dolu hocam şu anda diyor. Ben cepleri doldurdum diyor. Ne sorsanız çıkarıp yazacaktım. Ben İngilizcenin iyisini bilmem hocam diyor. İngilizce eğitim verilen bir koleji bitirmiş. İngilizce eğitim verilen bir üniversiteyi bitiriyor. Hiçbir İngilizce anlamam, hiçbir metni anlamam, seyrettiğim hiçbir şey anlamam. Sınavdan önce sorarım arkadaşlarıma on on beş yıldır. Bu herif ne sorar derim, söylerler, çizerim onları, koyarım cebime. Sınavda da çizerim, çıkınca atarım çöpe giderim. Hocam önce sana çok bozuldum. Sınıfta kalıyorum çünkü. Hocam sonra bir şey fark ettim. Hocalardan hangisinin adını sor, yazarım. Memleketini, futbol takımını sor, yazarım. Çünkü çıkar ilişkim var diyor. Hocam o kadını ben sekiz yıldır görüyorum. Bir kere suratına bakmadım. Ben öyle bir adammışım ki yazmış oraya. Çıkar ilişkim yoksa insanların suratına bakmıyormuşum. Hocam sana bir söz demiş. Bu sınavdan çıkacağım, iki ay daha bu okuldayım. Gider gitmez o hanımın adını öğreneceğim. İki ay içeri girer çıkarken gözlerine bakarak adını söyleyerek günaydın, iyi akşamlar diyeceğim. Hocam sınıfta kalıyorum ama sağ olasın demiş. Yönetmeliğe göre not veremezsiniz. Zaten cevabı da bilmiyor. elli üzerinden elli aldı ve sınıfını geçti. Ben kadının adını sormadım. O öğrenmesini istediğim şeyi öğrenmiş. İki gün sonra o hanım geldi odama. Hatta iki üç gün önce telefon açmış. Can dostumdur benim. O müstahdem hanım. Hellim peynirini koydu benim masanın üstüne. Onun maaşından en fazla o hellim peyniri parası artar zaten. Hoca dedi ben sana bir şey için teşekkür edeceğim. Nedir? Öğrencilerin hiçbiri dedi benim varlığımın farkında değildir hocam dedi. Ben hep kapının orada olurum, şurada burada.
Siz dedi doğru mu bilmiyorum. Son sınıflara sınavda benim adımı sormuşsunuz hocam dedi. Hazırlıklar, birler, ikiler, herkes öğrenmiş. İki gündür dedi. İçeri giren çıkan bütün öğrenciler gözlerime bakıyorlar. Adımı söyleyerek iyi akşamlar, günaydın diyorlar. Hocam ben hiç kendimi bu kadar insan hissetmemiştim dedi. Ben dedim ki sınavda çıkar diye öğrenmişlerdir diye gülüştük aramızda. Burada söylemek istediğim ne biliyor musunuz? Eğitim insanlara belli bilgileri empoze etmek değildir. Onun adı propagandadır. Eğitim insanların hayal gücünü büyülemektir. Ya bizdeki bakanlığın adını değiştirmeleri lazım ya da yapılan şeyi değiştirmeleri lazım. İnsanların hayal gücünü daha fazla yok edemezsiniz. Bu kadar berbat bir sistem olamaz. Ve orada baktığınızda yaratıcılık nedir biliyor musunuz? Sınırların dışına çıkabilmek. Adamlar boğazı zincirle kapattıklarında karadan gemilere geçirmeyi akıl ediyorsanız ki hayatınızın bir bölümünde mutlaka olacak, orada bir başarı var. Ama sistemden kendinizi kurtarabildiniz mi çok zordur ya. O sistemden kurtulan adamlara zaten anormal gözüyle bakarlar. O pozitif, pozitif yaklaşımı olan yaratıcı insanlar, dünyanın kurumların gelişimini sağlayan insanlar onlardır. Peki hocam seminerin adı niye avucunuzdaki kelebek derseniz, onu da anlatayım, tamamlayayım ben. İki tane akıllı kız kardeş var. O kadar akıllılar ki okul bunlara yetmiyor. Sonra diyorlar ki tepede kör bilge bir adam var, seni onun sizi onların yanına götürelim. Gidiyorlar, ne soru sorsalar adam doğru cevaplıyor. Ne sorsalar doğru cevaplıyor. Sonunda diyorlar ki biz bu adamın yanında eğitim alalım. Eğitim almaya başlıyorlar. Fakat bir süre sonra diyorlar ki ya biz bu adama öyle bir şey soralım ki bilemesin. Kızlardan biri diyor ki avucuma bir kelebek alacağım. Canlı mı ölü mü diyeceğim diyor. Nasılsa gözleri görmüyor. Ölü derse bırakacağım, canlı derse bastıracağım. Hayatta bilemez diyor. Alıyor kelebeği avucuna, gidiyor bilge adamın karşısına, uzatıyor avucunu. Sizler de uzatır mısınız? Uzatın avuçları. Uzatın avuçları. Abi hayvanı öldürdük ya, biraz oksijen verelim. Oh diye bastırma. Canlı bırakalım, evet. Kız uzatıyor ellerini ve bilge adama diyor ki, bilge adam diyor, benim avucumda bir kelebek var, canlı mı ölü mü diyor. Adam kızın gözlerine bakıyor, kızın gözlerine bakıyor, benim şu anda sizin gözlerinize baktığım gibi ve diyor ki, senin ellerinde kızım diyor, senin ellerinde. Bundan sonrasına baktığınızda ülkenin ve kendi geleceğinize emin olun burada bir yerde. Ben hepinize çok teşekkür